Avrupa'daki en büyük ülke Almanya İngiltere olabilir Yüz ölçümü olarak? Yüz ölçümünü bilmem oğlum ölçmedim ki ama Allah bilir biz karışmayalım ona Allah tahmin ya 3 ya 4 Birinci olamaz Şarkıyı da dinledim 3-5 sefer dinledim Şarkı güzel ama bilmiyoruz İngilizce Bana göre güzel İngilizcesi acaba Türkçe ne diyor bilemem evet. Allah bilir Merhaba. Merhabalar. Öğrenciyiz galiba. Evet. Hangi bölüm? Okumuyorum. Efendim bizim için bir kere olsun güler misiniz? Bilmem. Her şeye rağmen. Tamam abi ben imamım. Ben gülmem. Ben imam değilim gülebilirim. <gülüyor> <gülüyor> paranız yoksa mutlu olmak için ne yaparsınız? Abi acelem var bakma ya. Onu <laughs> <Ananı> sikip. <laughs> E, şimdi para piyasa değeri 60-70 milyon para mı gitti? İşte 50 için çalışmada, işte el canlı zamanında bayi iş yaptık. E, günde 4 korku yapsak, 10 korku yapsak, günlük 100 milyon para kalırdı. İşte el için parası böyle edilir. Çünkü gübre olmuş 50 milyon. Burada hayır yok fazla. Millete kriz var. Herkes kredi güveniyor. Ben kredi aklımı yaptım. Ben dolarında korkuyorum. Ben güveneceğim bu kadar abi. Ben geri yok. Şimdi yıl 2, 2 milyon. Nasıl güvenli bu kadar? Geri yok. gelir yok. Böyle bir mesaj mı verdiniz evet, dünya? Evet buradayım. Ben can sağlık. Ben iç, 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 iç. Ben merhalım var. Dünyayı sizi seviyorum herkese. Diye. Ben severim Ben çok dünyayı seveceğim. İstanbul'da ben 3, 3 ay kaldım fabrikada. Kırın dedim. Uç uykunuzu prosvarda geldik. Gebra geldi. Obrukadan kızım. Kız geldi fabrikada. Bura geldik. Şapında yerleştirdik. Teşekkür ederim. Bahseder. Merhaba. Efendim, bir kadını çekici kılan 3 tane detayı söyler misiniz? Yani kadınlar tercihlerim arasında yok. Bu yüzden siz bana erkek sorsanız daha mantıklı. Tamam. Ya öncelikle bir erkeğim. Erkek olarak bir erkeğin karıyla kızla zaten ne işi olabilir diye düşünüyorum. Erkek adamın bence erkek sevgilisi olur. Yani bir erkeği çekici kılan en güzel en dikkat çektiğim özellik kirli sakallı olması. Sakal yani bir erkeğin makyajıdır. Bunun haricinde sakal benim için çok önemli. Esmer olması da önemli. Bunun haricinde nefes alsın yeter yani. Erkek candır. Allah erkeklerimizi başımızdan eksik etmesin. <laughs> Sarı Mikrofon Konya'da. Evet, bye bye. Bam, bam. Askeri ücret ne kadar olmalı? Bence askerler her şeye layık. Askerlerimizin sayısında ayaktayız. Askeri ücret bence 600-700 olmalı. En kötü şey erkeklerin güpe takmaları, saç uzatmaları, bu koymamaları yani kara gibi giyinmeleri. Yani. İkincisi bir de kulağını kuyruğunu deldirmemeli. Erkek değil. Erkek değil mi? Karı mı? Bak. Şimdi erkekler olmuş kadın. Kadınlar olmuş erkek. Yani bu öyle. Ah pisler. Ah onu hiç sorma. sigara açıyorlar. Zıkkım isimler de. Ona çok kızıyorum ben. He bir de öyle derler. Bir de kok oh, diller. Pislikler. Arabanın çöpü sigara içerler. Arabanın çöp dışarı. Lan oraya atın ama götür küllü diye at. Değil mi kızım? Erkek kalmamış piyasada. Erkek yok. Hani erkek mi kalmış öyle namusuna sahip çıkacak erkekler de ben görmedim. Var mı bir tane? Varsa alnından öpeceğim be. Vallahi yok işte yok. Ha kusakal aç. Ben bunlar evleneceğim. diyor avrada açıyor, soyuyor, sobraya çeviriyor. Ondan sonra dört gün sonra bırakıyor. Bölüm saçmalık var mı? Eskiden böyle yoktu. Eskiden saygı vardı. Bir erkeklerde evlen güngül düzen vardı. Şimdi hiç yok. Maşallah. Erkekler olmuş birer abak. Kadınlar olmuş birer herif. Şunların gittikleri bir bak işte ben yalan söylemiyorum daha. ailenin babasının 5 kızı var Evet Birincisi Çaça, ikincisi Çeçe, üçüncüsü Çiçi evet. Dördüncüsü Çoço ise beşincisi nedir? Çeçe, Çiçi, Paço Nasıl bir mantık yürüttünüz? Şimdi Çaça, Çeçe, Çiçi, Çaço 5, Maço Miço, Çiço Bilemedim Canasa Gino Yok Gino <Cino'da> değil <laughs> <laughs> Sakin ol ya. Peki efendim, talipleriniz çıksa ne dersiniz? Vallahi sert, yakışıklı, böyle ki can gönülden beni sevecek, beni tapacak, yürekli, haşin, dinamik, sert olacak. Taşaklı olacak, yürekli olacak. Tam dört dörtlük olacak. Cesur olacak. Nasıl olacak? Taşaklı olacak. Nasıl olacak? Geçir olacak! Nasıl olacak? Taşaklı olacak! Nasıl olacak? Geçir olacak! Yine bir sen içimi görüp ısıtan Merhabalar Merhaba, Merhaba. Efendim Türkiye'nin kaç tane bölgesi vardır? Yanlış hatırlamıyorsam ya 7 ya 8 Neler neler efendim Akdeniz bölgesi Ege bölgesi Karadeniz bölgesi Abi deniz anası taklidi yapayım mı sana? Yap. <laughs> Allah'ım ya. Ne yapıyorsun? Eşinizi seviyor musun? Ben eşimi hiç sevmiyorum. Allah onun belasını versin. <laughs>

gençlik bence bozuldu ya. bayağı bozuldu gibime geliyor. Ben Ölsem öyle... Kavrime gelme istemem istemem. Ölüsem kabrime gelme istemem istemem Allah istemem. Acıyor, Gençlik işte böyle abi. Tamam gelme gelmeyeceğim kardeşim. Sana söz veriyorum ölürsen kabrine gelmeyeceğim. İstemem Allah, istemem. Sana söz veriyorum gelmeyeceğim. Gelirsem adam değilim. Gerçekten çok komik ya. <laughs> Eşinizi seviyor musunuz? Evet. Çok seviyor musun? Evet. Aşığız. 40 yıl oldu. Peki onun için bütün fedakarlıkları yapar mısınız? Yaparız. Onun için Türkiye'nin en acı biberinden yer misiniz? Acı biberinden. Eşim <laughs> yer ben yemem. Eşinizi <laughs> seviyor musunuz? Seviyorum tabi Aşık mısınız? Aşığım. Onun için her türlü fedakarlık yaparım. Türkiye'nin en acı biberinden bir kaşık dolusu yiyebilir Yerim. Alalım efendim. <laughs> Biber abo. <gülüyor> <gülüyor> bir kaşık abi <laughs> Çok <laughs> seviyordunuz onu. Evet. Onun için her şeyi yapar mı? Tabii ki yapardım. Tüm fedakarlıkları yapardım. Her şey. Gözü Onun için Türkiye'nin en acı biberinden bir kaşık ye yer miydiniz? Tabii ki memnuniyetle Ne bu kızım? <laughs> Türkiye'nin en acı biberi efendim <laughs> Nasıl efendim beğendiniz Çok güzel Acı fakat tatlı bir acı Acı hakkında ne düşünüyorsunuz efendim? Nasıl yani? Öteki dünyaya gittim geldim. Bütün hanımlara tek diyeceğim şu: Kocanızı ne kadar severseniz sevin ama asla sakın biberi, bu biberi ne biberi ise bilmiyorum yemeyin. Öldüm öldüm mütevazı. Gözüm bir şey görmedi. Ne adamı gördü ne kimseyi gördü. <laughs> İşte burnumdan daha fidersin. Burnumdan gelen acı isut mu biber mi bu? Çok, Çok teşekkür. Olayım. Kırmadığınız için sağ olun. Ne demek? Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok teşekkür <laughs> ediyorum. <laughs> sağ olun. Sağ. Şu kadar şu kadar kes palamandı tumeres. Tik da na na na. Şu kadar kiriaca. Bun seni bun seni bun seni bun bun. Bun bun. Adam nasıl bans ban? Dandan. Bet you wanna taste it. Bet you wanna taste it. Etici dandan. Geçenlerde Saray Caddesi'nden geçiyordum. Elimde bir peçete var yere attım. Bayanın biri bir dakika bakar mısın genç dedi. Buyurun dedim. Ya neden o yeri kirletiyorsun bu vatandaş süpürü? Yenge hanım sen atmayın ben atmayın olsam bu kadar vatandaşımız ekmek nereden yiyecek? O yönden çevremize böyle zarar veriyorum ki vatandaş ekmeksiz böyle işsiz kişi kalmasın diye. Eğer sen atmak ben atmamış olsadık çöpçüz işsiz kalır. Efendim bir kurbanın en lezzetli yeri neresidir? Daşayla şükü. Bir de böbreği. Bayılırım. Her sabah. O çükü yemeden duramam. Bambaşka bir his. Bunu profesyoneller bilir benim gibi. Daşak kebabı yemedilerse yaşamadılar demektir. Hele yanında da bir soğan, piyaz, harika dostum. Evet, Mutlaka efendim. ölmeden önce daşağı yiyin. Bir kadın neden maço erkek tercih eder? Maço erkek. Benim tercihim maço değil. Nasıl isterdin? Böyle kılıbık olsun, ev işi yapsın, çamaşır bulaşık, en son çocuk yapsın olur. Çocuk da istiyor He? Tabii yapsın niye her şeyi kadınlara ikliyorlar ki Yapabilir Amerika'da yapmışlar Sezeryan Bence Türk erkekleri de yapabilir Erkekler çocuk yapabilir ya her şeyi yaparlar onu da yapabilirler Güveniyorum Türkiye erkeğine yapar Bir şey olmaz ya sezeryandan. Sezeryan 2 dakikalık iş Size ne yapsak sigarayı bırakırsınız Mesela ne verebilirsin bana 500 bin lira verseler sigarayı bırakır mısın? İnsan para için itibarı için satar mı ya? Ha zaten zararlı bir şey. Zararlı. Kullanıyor musunuz? Elbette. Ama bunu... Belki sigara zararlı olduğunda nereden sen bilirsin? Sen Allah'tan alim misin? Hey. He? E, nasıl olacak bu iş? Belki Peki mi? madem kitle zararlıysa bu ot olarak filizleniyor toprağın içinde. Evet. E, toprağın içinde madem ki bu haramsa Allahu Teala onun gücü, kudreti yok mu bunu kurutmaya? Bunu yok etmeye? Var. E, canım benim bak. Topraktan daha daha kutsal bir şey var mı? Yok. Doğru mu? Burası doğru ama sigara zararlı değil mi diyorsunuz? Zararlı değil, hayır. katiyen Bir zombi olsaydınız ilk kimi ısırırdınız? Ve? Vampir olsaydınız kimi ısırırdınız? Ne bileyim Bir <tanesi> ısırırım. <laughs> kimi? Arkadaşlar. <laughs> Nasıl ısırırsın? Hap diye. Zombaz. Can Sabra var. <laughs> Benim arkadaş. Isırım. Isır, ısırım Can <laughs> Ben eskiden sokağa çıkardım. Her yerde böyleydim. Arkadaşım sürekli şuraya gidelim, buraya gidelim falan ben. Hayır ya bir an önce eve gidelim, eve kapanacağım. Kimse be Şimdi var ya ben herkesle konuşurum. İstediğimi yaparım, sokakta dans ederim. Çok güzel şarkı söylerim mesela. Bak sen ne yazık ki. Eskiden derdim ki dışarı çıkamam. Çok çirkinim, çok şişmanım. İnsanlar bana bakıyor, dalga geçiyor. Evde bütün gün yatakta Böyle duruyordum. Şimdi beni hayatta tutamazsın. Sabahlıyorum dışarılarda, ormanda yatıyorum. Hayat bu ya. Herkese konuşabilirim. Herkese. Herkese laf atarım. Acayip. Hayat bu. Bari bunlar ot gibi yaşıyorlar. Birine konuşacakları zaman böyle oluyorlar. Sokakta dans edemiyorlar ya. Böyle komik bir şey mi var? Lan köpeğe tecavüz ediyorlar. Normal. Ben dans ediyorum bana. Kıza bak ya falan. Ne var? lan nasıl ediyorum işte. Sen evde yapmıyor musun müzik duyunca? Yapmıyor musun evde? Tuvalete gitmek kadar normal bir şey. Ben Sivaslıyım, yedim malı meydanda. Uzun ince. Bir Kaç yaşındasın? 21 ama 15 gösteriyorum bence. Bebek yüzlüyüm falan. Ama manitam var ot gibi yaşamayın insanları kız erkek ayırmayın herkes insan herkese konuşabiliriz biri size yaklaşınca direkt odu size affedersiniz ama şey yapacakmış gibi davranmayın ben size herkese insan olduğu için yaklaşıyorum erkek kız fark etmiyor benim için yayınlayacaksınız değil mi? instagram İçetin, takipçi kasayım ben. umurumda değil lan takip edin ya da etmeyin ben kitap okuyorum zaten Görüşürüz. Bir gün oturduk. Nasıldı biliyor musun? Böyle oturduk çok da güzel böyle ortamımız var. Bir arkadaş dedi ki geldi dedi ki çok güzel keyfimiz var. Aa, tam kapı çaldı. Nishantoşundayız biliyor musun? Böyle çok da böyle göbek bir yerdeyiz. Evdeyiz. Şekiliz böyle. Ha tabi. Ondan sonra kapının birisi çaldı. Gra Grand Tuvalet böyle. Böyle beyefendi biz şimdi şeyiz ya biraz paçozuz falan herkes böyle ayağa kalktı ben de misafirim herkes tabii eyvallah dedik önümüzü kapattık falan adam kalktı geldi oturdu şeylerimizi içtik bir daha içtik adam bize dedi ki ya dedi, bunları mı içiyorsunuz dedi ya aynen bak siz bunları mı içiyorsunuz dedi ben dedi bekleyin dedi atın bunları dedi ya gerek yok dedi biliyor musun? Gerek yok, gerek yok dedi. Ben dedi biraz sonra size geleceğim dedi. Biz de kafamızda güzel, nasıl güzel? O kadar güzel ki, o kadar güzel ki, nasıl böyle? Adam çıktı gitti. Biz de bekliyoruz ki adam nasıl gelecek? Ama bizim kafamız nasıl güzel biliyor musun? O biçim o kadar güzel. Bak o başkan bir dinlesene. Ha bak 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 bak. Bizi, bi bizim de kafamız nasıl güzel biliyor musun? Adam da dedi ki. Cinayet kafanız değil mi? Ya adam adam bize çıktı gitti mi? Çıktı gitti. Biz de dedik ki ulan dedi bu adam dedi ki ne içiyor acaba? Çünkü bizim kafamız çünkü çok güzel biliyor musun? Biz bekliyoruz hala adam gelecek dedi ki ben size güzelliği getirecek falan diye. Aradan yarım saat geçti kapının zili çaldı mı? Çaldı. Zınk. Adam Kapıyı açtı. Biz ile açtık. Bize bekliyoruz. Adam getirecek. Güzel bir şeyler getirsin diye. Adam ne dese bize? Ayakkabılarımı burada unutmuşum dedi. Yarım saat yal yalın ayak gezmiş. <laughs> Biz de bekliyoruz yani Kamil'i. <laughs> Hello. Hello. Uh how are you? Thank Uh can you tell me how can I get to taxi? Taksim. Hello. How can I get to Taksim? Taksim. Nasıl giderim diyor dayı? Nasıl bilmiyorum. Sarı mikrofon. Türkiye'nin en çok izlenen mikrofonu.